Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Bugün çok zorlu ve çok kaliteli bir gameplay ile karşınızdayım. Maçımızda tam olarak 28 kill var. Toplamda 43 kişilik hasarımız var. Videomuzu TikTok'ta canlı yayınımıza çektik. TikTok canlı yayınlarımıza gelmek isterseniz ekranda bulunan TikTok hesabını takip ederek yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videomuzun içerisinde kontrol hassasiyet kodlarımız olacak. Videomuzun içerisinde çok sağlam refleksler ve clutchlar bulunmakta. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve aşağıya nokta dahi olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu videomuza tam olarak 100 like bekliyorum. Atacak ve destek olacak herkese çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Adam geldi buraya bir sürü. Hepsi uca indi. Beni bekliyorlar hepsi. Bu. Bot bu ya. Adam kaçtı gitti bence. Adam gördüm. Böyle devam. Ortalık iyice karışacak abi. Mermimiz de çok azaldı. Bunlar drop düşmeden gelmeye çalışacak. Yarın bu ve bunun gibi vuruşların olduğu bir gameplay kanalımıza yayında oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Destek vermek isterseniz YouTube'a jro pubg yazmanız yeterli. Adam. O bot. Adam gelmiş buraya. La havle. Vallahi bak adam. Ben önceliğimi iyi olana verdim. Gel la buraya gel.
Şakacı bot seni. Ben buggy bir safe'leyeyim. Öbürlerini gördüm. Uzaktan kill çekeceğim. Mantıklı olan bu. Bana top. Hayır hayır hayır. Scar da varmış ya bunda. Geldi. Aa, 2-3 maç önce Mami'yi vuran bu. Vallahi o. İntikam alındı Mami, sen rahat ol. Mami'yi vurdu bu 2-3 maç önce. Görünmüyor ya. Bir düştü. Araba geliyor onlara. Arkam gelmiş. Ah abi bir oynayamadık istediğimiz adamlara ya. <clears throat> Tepemiz adam gelmiş. Allah'tan full 300 ha. Kafamıza vursa tek yemeyiz. Şu tepeyi alacağım. Bunun tepenin arkasına çünkü. Vurdum burada. Var mı daha? Ya bir tane pusan çıkacak buradan. Ondan korkuyorum da. Bir de As 9 liginde miyiz? Neyiz? Rakipler garip oynuyor. Vallahi garip garip şeyler. Aa, araba geliyor. Baygını da bulamıyoruz değil mi? Tepelerini almam lazım benim bunların. Şu aşağıdan top olacağım. Tepelerini geri alacağım. Hayır hayır hayır.
Our vehicle is smoking.
Hadi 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 2 saniye hadi. Şuraya koş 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 koş. Arkadaşlar felaket oldu ya. Vallahi. Şuradan tepeye yardır oğlum. Hadi Jro, hadi yavrum. Aşağı gidiyor bu. Tepeme adam aldıysa sıkıntı. En tepeden aşağı doğru oynamaya başlayalım biz. <clears throat> Yoksa bu işin içine sığırlamayız biz. Buggy'de adam var. Buggy daha felç oldu. O da gidemez daha. Bunları birileri sıkıyor, haberiniz olsun.
Canı bir. Hepsi öldü. Kime? Aa, top geliyor. Gel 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 gel.
Their vehicle is smoking.
Bunlar Mami ile demin bizi yoran adamlar değil miydi ya? Çatıştık biz bunlarla geçen maç. Onlar ya. Benim 556'm bitti ya. Araba geliyor. Arkadaki sıkma. Aa, tepem geldi. Benim de var, arkamda var. Agam Allah razı olsun senden ya. Hayır hayır, hep ben, hep ben. Olmaz. Oho, herkes buraya sıkıyor. Aha, kilim geldi vallahi. Oynasam da çatışsak. Vurdum, bir daha kalkmış. Daha var mı lan ölmek isteyen? Ya da gelin öldürün bitsin bu iş. Alan verdi. Buggy ile geldi bunlar. Ben alana gideceğim. Maçı yakmak istemiyorum. Yanlış mıyım arkadaşlar? Bence haklıyım ya. Kimse bu maçı yakmak istemezdi, emin olun. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yarın saat, yarın diyorum ya. Benim beynim gitti ya çok da çatışmaktan. Adam. Nuri Baba. Kurban olayım, ne yapıyorsun, öldüreceğim bizi. Kur'an çarpsın bak, öleceğiz bak bugün. Ben gel. Aha. Ha, Doğa oğlum, ben bu kızı iki kere vurmadım mı? Aha, bir tane daha adam.
Çık lan. Oğlum piknikçi ne yapıyorsunuz oğlum? Bir çıkamadım gidemedim. Bir bırakın da gideyim lan, kurban olayım ya. Gören geçen bize ya. Ulan bir bırakın gideyim alana ya. Ha şöyle ya. 21 kill aldım lan. Tepede mepede her yere sağa sola biz kafa attık. Bir tane pusucu ölmeyelim de. Arkadaşlar içinizde takip etmeyen muhtemelen vardır. Bugün yayında ikinci kez takipçi isteyişim. Maltepe mi? İyiymiş. Bir tane sniper atışına öleceğim ya. 12 kişi kaldı. Yeleğimiz yamuk yumuk. Abi. Gördüm ya. Gördüm ya. Gördüm ya. Çatıya yatmış. Çatı diyorum tel. Dur bekle. Şöyle yaparsam. Biliyordum kaçacağını. Sen bana bir tane vurdun. Hasarı çok aldığın için geri dönmek zorunda kaldın. Kafamızı gözümüzü kırdı. Bir şeyimiz olmadı ki. Ne yapacağım ben şimdi? Önüm evler alandaysa benim şu evlere birine kafa atmam lazım. Buraları almışlardır ama. Bahtsız Jro devrede. Oğlum sen niye gecikmeli sıkıyorsun? Gördüm seni. Kurban olayım ya. Herkes bana sıkıyor ya. Bir bırakın dolanayım şuralarda ya. Tintin. Oğlum arkadaşım baygın. Demek ki oraya en az 3. Oha tepeye bak. O da yamuk. Bu maç var 50 kişilik hasarımız var. Yemin ediyorum herkesi biz vurduk ya. Aa karşı görüyor. Oğlum benim görmeyecekleri tek yer burası. Burada da ben kimseyi görmüyorum. Ne yapacağız? Sıkmıyorlar ki kimse kimseye. Ha adam gidiyor. Çalmayın haram ederim. Çalmayın haram ederim. Bakacak ki onu zaten. Buradan açıma geleni vuracağım arkadaşlar da. Çalındı mı? Beni vurdun bu muydu? Arkadaşlar biz YouTube'da 2 senedir varız da biz keşfedilmedik. Bize bir destek atarsanız sevinirim. Minnettar olurum size. Eyvallah. Çok sağ olun. Hacım. Bizim kill <clears throat> gitmiş. Dızıklamışlar. Çalmışlar. Hepsi gitmiş. Alandayım lan. Aa, arkadakiler bize gelecek.
Herkesin hedefi, herkesin nambusunda biz varız şu an. Abi dediğim gibi oluyor ya. Herkes bize sıkıyor. Şundan zaten hiç kimseye bir faydası yok. Herkese zararı var. Oğlum arkada avuklu var. Bana bakıyor çocuk. Ona bakıştık da. Sıktırtmıyorlar ki ya. Yeleğimde 40 can, kaskımda 79 can var. Top gitti. Düştü bu. Ramo tekti. Nasıl? Gördünüz mü hasar bug'ını? Abi yok ya, vallahi yok. Oyun öl diyor ya. Pik atıyorum adama, adam hala gelmiş bana sıkıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Yan evimiz dolu. Burada geliyor. Herkes ölü taklidi yapıyor. Nasıl maç? 4'e 1 miyim lan ben? Vur vur, helal lan sana, helal lan. 2'ye tek. Atlayacak. Eyvallah, teşekkür ederim. Takip etmeyin arkadaşlar. Bir takip ederse beni çok mutlu eder. Yoksulluklara rağmen, imkansızlıklara rağmen çıktık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu videoyu YouTube'dan izleyeceksiniz. Bir hasarımıza bakalım. Artı 41 verdi. As 9 liginde. Var mıdır bir 40 kişilik? 43 kişilik hasarımız var.